Herkese merhaba. Su üstü maketlerinde kullanmamız gereken kamışlar nelerdir? Hangi kamışlar daha verimli olabilir? Su üstü maketlerinde hangi kamışları kullanırsam daha kolay W T D aksiyonu yapabilirim? E, elim çok fazla yorulmaz, kolum çok fazla yorulmaz. Ne gibi kamışlar tercih etmemiz gerekiyor? Arkadaşlar, kamışlarda fast aksiyonu hepimiz duymuşuzdur. Fast aksiyonun manası ne? Hızlı aksiyon. Yani hızlı aksiyonlu kamış. Ekstra fast aksiyon ne? Yani ekstra hızlı aksiyonlu kamış. Peki bunların açılımı ne? Fast aksiyon hızlı kamış. Hızlı kamışın manası ne? Uçtan esneyen kamışlar. Yani uçtan esneyen kamışlar yarıdan değil, uçtan, uca doğru, uca yakın bölgeden esneyen kamışlara hızlı aksiyonlu kamışlar diyoruz. Yabancılar bunlara ne diyor? Fast aksiyon veya ekstra fast aksiyonlu kamışlar. Yani su üstü maketlerimizde tercih edeceğimiz kamış aksiyonu fast aksiyon veya ekstra fast aksiyonlu kamışlar tercih etmemiz gerekiyor. Peki neden fast veya ekstra fast aksiyonlu kamışlar tercih etmemiz gerekiyor? Arkadaşlar, neden söyledik ama <laughs> yine şöyle kamışlar. Arkadaşlar şimdi bir kamışımız var, tamam mı? Bir kamışımız var, şöyle sallıyoruz, tamam mı? Şimdi kamış hızlı aksiyonlu olunca şu verdiğin, yapmaya çalıştığın aksiyonu, yani kamışta şöyle vurduruyorsun ya, bu yapmaya çalıştığın bu aksiyonu küçük hareketlerle denizdeki makete iletebiliyorsun, küçük hareketlerle. Çünkü kamış buraya kadar esnemiyor, uçtan esniyor. Erken, yani daha kontrolde kontrol edebilir bir durum. Anlatabildim mi? Ama kamış yarıya kadar esneseydi benim bu vereceğim aksiyonu kamış emecekti. Tamam mı? Emdiği için ilerideki açıktaki makete o aksiyonu rahat iletemeyecektin. Bir de bunu rüzgarlı havalarda düşün. Hiç iletemeyeceksin. O yüzden e, fast ve extra fast aksiyonlu kamışlar su üstü maketlerinde bizim için olmazsa olmaz. Abi ben popper kullanıyorum. Popper kullanacağım. Kofonaya atacağım. Şunu atacağım, bunu atacağım. Yine aynı özellikteki kamışlar gerekiyor sana. Fast aksiyonlu veya ekstra fast aksiyon. Yani su üstü maketlerinde ne diyoruz? Hızlı aksiyonlu kamışlar tercih etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar su üstü maketleri ne gibi? Bakın.
Şurada size Fatfish'in bir tane maketini göstereyim. Bu bildiğiniz Ima Pukachevs rengi, görüyor musunuz? Herkes, bütün imitasyonlar e, olmazsa olmazdır. Mutlaka bu Ima Pukachevs rengini taklit ederler. Biz de Fatfish'le çalışıyoruz. Ima Pukachevs'te bakın. Bu üründe bir fark var. Bakın kafasının altında pembelik var. Bakın bu tasarımda ya bu renk fikri de benden çıktı. Herkes klasik ne görmüşse onu taklit ediyor. Dedim ki ya bu su üstü maketlerinde niye kafasının altında farklı bir renk olmasın ki? İşte su üstü maketi bu. Yani bu tip maketlere, bu, bu tip maketleri, bu, bu tip maketler düz sarımda aksiyon almıyor. Ne yapıyor? Bu, bu makete denizde böyle Z harfi çizdirmen lazım ki, tamam mı? Balık buna tepki göstersin veya bu e, kaçan bir balığı andırsın ki levrek üzer yukarıda aşağıdan bakacak. İşte kaçan bir balık gelip alttan yukarı vuracak ona. O yüzden su üstü maketlerinde arkadaşlar aksiyonlar çok önemli. Dediğim gibi. Peki su üstü, ben bir kamış alacağım abi. Su üstü maketinde bu kamışın boyu ne olması lazım? Birinci kural dedik. Ne dedik? Hızlı aksiyonlu, fast aksiyonlu kamış olması lazım. İkinci kural ne arkadaşlar? Kamışım fast aksiyonlu, boyu ne olması lazım? Arkadaşlar kısa kamışlarla fast aksiyonu daha güzel yaparsın. Yani iki iki yetmişlik kamış nerede? iki kırklık kamış nerede? Yani iki kırk olunca bu kamışa kontrolün daha kolay olur. Daha güzel, daha rahat. Ama kamış boyu uzun olunca, tamam mı? O aksiyon olayı biraz daha zorlaşıyor. O yüzden ben sadece su üstü maketi kullanacağım. Ben sadece su üstü maketleri için kamış istiyorum derseniz bence bence iki kırk iki elli arasındaki boylar su üstü maketleri için ideal boylar. Ama ben abi ben sadece su üstü maketi için e, ürün alacak bütçem yok. Ben bir kamış alacağım. E, o kamışı her türlü avda kullanacağım. Dalarlı maket atacağım. Silikon atacağım. Veyahut gece avlanıyorum abi. Gece kayalarda avlanıyorum. O zaman ne yapacaksın? Genel bir tercih yapacaksın. Bu sefer kamış boyunu iki yüz yetmiş santime çıkarman gerekiyor. Tamam mı? Çünkü genel tercih. Ama şu kritere dikkat et. Sen bu kamışla hem dalarlı yem kullanacaksın, hem su üstü maketi de kullanacağın için yine aynı kritere dikkat ediyoruz. Kriter neydi? Hızlı aksiyonlu, fast aksiyonlu, yani uçtan esneyen kamışlar tercihimiz olacak. Arkadaşlar her firmanın Yazdığı değerler de tutmuyor arkadaşlar. Burada size nacizane önerim, bir ürün alacak olduğunuz zaman bize sorun. Şu ürünü tercih edeceğim. Ee, işte Vurgun Capari bu, bu kamış su üstü maketi için uygun mudur? Veya Vurgun Capari ben şu şekilde av yapacağım. Bu kamış, bu kamış e, bu tip avlar için uygun mu? Biz bu konuda size e, bilgi vereceğiz. Sizi doğru ürünlere yönlendireceğiz. Arkadaşlar dikkat ederseniz biz birçok ürüne video çekiyoruz. Tamam, ben biz size arkadaşlar e, ürün satmak için ben sana video çekmiyorum arkadaşlar. Ben sana onu söyleyeyim. E, rahmetli babam derdi, oğlum derdi, bizim ticaretteki iyiliğimiz dürüstlüğümüz derdi. Tamam mı? Yani bizim çektiğimiz videolara bakın, öyle her ürüne video çekmeyiz arkadaşlar. Çektiğimiz videolar eğer o ürün o videoya değerse, sen o üründen memnun kalabileceksen, eğer o manada ben veya ekibim o ürüne güveniyorsa biz o yüzden o ürüne video çekiyoruz. Öyle her ürünü al raftan al çek salla al bu kamışı al git. Böyle bir politika yok, tamam mı? Yani bir söz vardı, o söz neydi? Yine beğenirim onu. Müşteri kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim. E, bu da güzel bir söz. Bu da yine Vurgun Capari ile bence eşleşen bir cümle, bir söz. E, dediğim gibi arkadaşlar e, durumlar bunlar. Arkadaşlar anlattığım kriterler sadece spin için mi geçerli? Hayır değil. Sen şimdi L R F kamışım var. Atıyorum bir on iki gram atarlı. Ben bundan küçük maketlerle su üstü avlanacağım veya jigler kullanacağım. Yine aynı kriter var, tamam mı? Eğer elimde ne var? Legalist bir on iki var. Ben küçük maketler kullanacağım. Küçük maketlerle su üstü avlanacağım. İşte kamışımız L R F kamışı ama fast aksiyonlu kamış. Yani fast aksiyonlu kamış olduğu için bu kamıştan yine e, küçük mikro maketleri e, yüzdürebilirsin. Aynı şey atıyorum ben popper kullanacağım. Veyahut ben abi yirmi beş otuz gram maketler kullanıyorum. Yine jerk yapıyorum veyahut onlarla yine e, aksiyonlar yapıyorum. Yine aynı kriter geçerli. Yine fast aksiyonlu kamışlarla, tamam mı? Bu tip yemlere e, güzel aksiyon yapıyoruz. Yani L R F'si için de bu bu şekilde. Spini için de bu bu şekilde. Ağır spini için de dediğim kural geçerli. Fast aksiyon. Yani bu şekilde videolar çekeceğiz.
Her türlü konuya değineceğiz. Maket balık renkleri, hangi havada, hangi şartlarda kullanalım, ne yapalım, ne edelim. Her türlü konuya değineceğiz. Sizden çok güzel yorumlar alıyorum. E, geri dönüşleriniz çok güzel. Güveniyorsunuz, arıyorsunuz, alışverişler yapıyorsunuz. Çok hoşuma gidiyor. Bunlar beni teşvik ediyor. E, bizi daha dinç tutuyor. E, bir de bu hobiyi seviyoruz. Yani sevdiğimiz hobiyi de işimiz e, bu şekilde. Güzel de fikirler veriyorsunuz bana. E, hoşuma da gidiyor. E, böyle beraber hem sizlerle hem beyin fırtınası yapıyoruz. O da güzel oluyor. Yani her şey güzel, daha güzel olacak. E, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Başka bir konuda tekrar sizlerle olacağız.